Abdullah ne haber, iyisin inşallah.
İyiyiz abi. Siz nasılsınız?
Yaş kaç kral?
Yaş 12.
12. Kaça gidiyorsun yani bu sene? Kaça geçtin öyle söyleyeyim.
7'ye geçtim abi.
O zaman sen Ahmet'le birsin. Benim Ahmet Yusuf'la.
O kaça geçti?
O da 7'ye geçti.
Ha, birim o zaman.
Kaç doğumlusun sen?
2008.
Tamam, Ahmet'le birsin sen. Burası neresi kral? Tarif et bakayım burayı.
Burası Yavuz Selim. Yukarısı Ulaştepe. Ve yani Yavuz Selim de geçiyor.
Gebze Yavuz Selim he?
Hı hı.
Hemen yukarısı Ulaştepe.
Evet.
Bak orada da kuş uçuranlar var.
Burada Yunus uçuruyor da. Burada Eray abi uçuruyor.
Nerede?
Ha, burada.
Abdullah yeriniz güzel, yeşil değil mi?
Ha. O burada da o besliyor.
Evet bak. Orada da kuşlar var. Burada kuşçu çok mu?
Ha, herkes besliyor.
Besliyor ha?
Evet.
Tamam, çok güzelmiş yerin ya. Çam ağaçları, türlü türlü ağaçlar. Burası Gecekondu Mahallesi.
Evet.
Ama burada Gecekondu Mahallesi ama bunlardan başka da yeşil alan kalmadı. Kuşlar bunlara.
Evet abi.
Sen bunu babanla falan mı besliyorsun yoksa tek mi?
Aha, babam besliyor.
Babanla değil mi?
Evet.
Belli oluyor zaten. Maviler var.
Evet.
Kuşların karnı aç sanırsam. Orada çift tepe sabuni var. Kostüm kuşları var.
Onlar babamın kostümleri.
He, baban kostümcü mü?
Ha, babam kostümle besliyor. Morları da vardı da onları sattı babam.
Orada bir tane daha mor kafa çakmaklı var mesela.
Ha, ona da eş alacağız. Ön tepe alacağız.
Anladım. O dişi mi erkek mi?
O erkek.
Erkek. Ağırlıklı oyun kuşu ama he?
Evet.
Sarı göz önümüzde bir tane dumanlı var.
Ha, o erkek. O da oyunlu ama kanatları çekili onun.
Çekili. Damızlığa mı ayırdınız? Ne yaptınız?
Yok, onu babam şunun eşini, dumanlının eşini atmaca aldı. Babam da ona eş aldı. Kanadı çekiliydi onun da aldığında. O da oynuyor mu? Yaşlı ama galiba.
Güzel güzel ballılar var, maviler var.
Evet.
Çakmaklar var, dumanlılar var. Sabuniler var. Mesela şu kuş çok tehlikeli bir kuşa benziyor.
Ha, onu amcadan aldık. O yavruydu.
Evet, genç kuş.
Annesi 2,5 saat uçuyormuş. Onun kardeşi daha şuradaki mavi. O da yeni yeni sefere gelmeye başladı.
Anladım. Bunlar kardeşler he?
Ha, onların ikisi kardeş.
Kardeşler. Mor kafa çakmaklar var. Çift tepe sabuniler var.
Evet.
Ama o çift tepe sabunlu o kuş kırgın, onda bir film var ha bak. Şu en dipteki bak, solun oraya giden ha. O biraz kırgın gibi duruyor. Kostüm kuşu. Uçuracak mıyız kuş Abdullah?
Evet, uçuracağız.
Tamam hadi çıkart bakayım, hangileri çıkartacaksın?
Abdullah'cığım sana bir şey sorabilir miyim?
Sonra.
Niye elini alıp fırlatıyorsunuz?
Niye?
Tatlı geliyor değil mi?
Öyle şey yerden kalkınca alçaktan uçuyor. Fırlatınca yükseliyorlar.
Ama öyle olmaması lazım ya. Çünkü bunlar ele gelmeyi çok sevmezler. Yani tabii canım.
Ha, yerden kalk.
Yani güvercin ele gelmeyi çok sevmez. Mümkün mertebe onu eline almayacaksın.
Tamam anladım.
Yani almazsan ondan daha güzel performans sergilersin. Bayağı yükseldiler ha.
Ha şey, şu çocuğun kuşu da var arasında. Bunlar yükseliyor zaten. Doğru.
Sen nerelisin?
Ben Giresunluyum.
Giresun. Burada ağırlıklı Giresunlar çok bu mahallelerde.
Ha.
Yani Beylikbağı bölgesinde değil mi?
Evet.
Yavuz Selim, Cumhuriyet. Buralarda ağırlıklı Beylikbağı'ndan Giresunlu çok hemşeri var buralarda. Ordu, Giresun. Bunlar ne kadar uçacak şimdi böyle?
Bunlar şu orta kuyrukları ballı var ya. O şu çatıya atmazsa yarım saate yakın uçuyor.
Kuş sersene altlarına insinler aşağıya.
Yere mi çıkar?
He, yere kuş ser, kanadı makaslı olanlarda.
Maşallah maşallah. Ne yapıyor lan bu?
Bu işte o şey yavrunun kardeşi ama o şeye girmedi işte. Dün akşam uçurmadım onları.
O içerideki bu kuş fena olacak dediğim Sabuni'nin kardeşi mi o?
Ha ha kardeşim.
Oo güzel kuş ha, yemin ederim. Geldi taklayı bir koydu.
Bu işte karşı tek olmasa uçuyorlar da.
Ama işte karşı çatıya koymasa uçuyorlar, o senin elinde. Onları buraya alıştıracaksın. Burada yemleyeceksin onları. Aç karnına uçuracaksın. Bak geldi. Maşallah maşallah. Yapıştırdı gitti. O Sabuni'nin kardeşi o ha?
Ha ha sabunlu kardeşi.
O Sabuni'yi niye çıkartmadın buraya?
Uçurmaya mı?
Yok yok, çıkart çatıya çıkart.
Anladım.
Bir tanesi çakılı lan yere.
Ya o sıktı. Tamam.
Şu anda gökyüzünde kaç tane kuşun kaldı?
Bir tanesi var ta yüksekte. 4 tane falan var.
Abdullah bir hemen önüne at birazcık. Kaç tane var dedin gökyüzünde şu anda senin kuş?
4 tane var.
Tamam, çok atma önüne. Ortala şunları hedefe. Yem at, hedefte takılsınlar kuşlar neysin. Maşallah maşallah. Deli lan bu kuş. Harbiden deli ha. Ulan çoğunuzun çatısında şu gencin uçurduğu gibi kuş yok be. Bak yapışıyor, geldi yine. 2, 3, 4. Maşallah maşallah.
İçeride de vuruyor 2 tane.
İçeride vurması önemli değil. Bu dışarıda bu hareketleri yapacak işte. Kuşun çok güzel Abdullah. Onu işte hedefe alıştır. Hedefte yemle kuşları.
Ama
İçeride yemleme.
babam tek hedefe şey yaptı. Toprak yesin diye yaptı.
Bak şeyi söylüyorum. Kuşları yemleyeceksin ya. Kuşları içeride yemleme. Her seferinde burada yemle. Uçurtmana gerek yok. Çıkart kuşları tavuk gibi dışarı. Hedefte yemle, sonra içeri al.
Onun öbür... Aha geldi. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi bu mavinin kardeşi nerede?
Aa bak orada burada.
Ha dediğim güzel sabuni o değil mi?
Ha bu.
O girmedi mi oyuna?
O şey, o da böyle sarmada gibi bir şeyler yapıyor. Takla atıyor. Geçen gün uçurduğumda zaten gidiyor aşağı doğru. Bir de yarım saat sonra geri geliyor.
Ama işte kötü alıştırmışsın.
Tekrar atıyor galiba.
Aç uçuracaksın kuşlar, aç. Bak mesela o kuşları besle Abdullah. O maviyle o eşi, kardeşi Sabuni'yi besle mesela, güzel kuşlar.
Ha onlar güzel.
Onlar sefer yaparlar ha, tat verirler burada.
Bir tanesi de daha var yavru mavi. Şey yukarıda 5-6'lı gidiyor ama çatıya geldiğinde hiç oynamıyor.
O zaman daha düşmemiş daha, yani daha yeni yeni teke düşecek o zaman. Acele etmeyeceksin, uçuracaksın. Sürekli uçuracaksın. Genelde hangi saatlerde uçuruyorsun?
Sabah saat 8.30'da çıkıyor. Bir de akşam 5'ten sonra uçuyor.
Şu anda havalar çok sıcak. Akşam 5'ten sonra değil 7'den sonra uçuracaksan. 5 erken kalır biraz.
Buna da atmaca vurmuştu. 2-3 hafta gitti geri geldi sonra.
Uçuma biraz daha dikkat etsen var ya, çok güzel kuşlar oynatırsın burada ha. Kuşları tok uçurmayacaksın, aç uçuracaksın. Kuş hedefe geldi ya Abdullah, dinliyor musun beni bir taraftan?
Bilmiyorum abi.
Birazcık yem atacaksın, tamam mı? Yani hedefe geldiğinde yem olduğunu bilecek yani, tamam mı? Mesela bu kuşlar uçtu değil mi? Biraz hedefe yem atacaksın. Bir de kesinlikle kümesin içinde yemleme oyun kuşlarını. Buraya tavuk gibi çıkart hepsini uçurtmadan. Burada yemle tekrar içeri al. Yani o şekilde hedefe alıştırmış olacaksın kuşunu. Anladın mı demek istediğimi?
Anladım.
Yani yemle terbiye edeceksin onu, yem.
Bak şimdi kuşlar ne yapıyor? Bir içeri gidiyor, bir hedefe geliyor. Bir içeri gidiyor, bir hedefe geliyor. İçeride de yem arıyor. Hedefte de yem arıyor. Onları içeri unutturacaksın. İçeride yem vermeyeceksin. Bir de kümesini böl. Uçan kuşlarla şeyi ayır. Damızlıklarını ayır. Yani yavrusu, yumurtası olan kuşlarla uçurduğun kuşları ayır.
Aa şu kaçak galiba.
Kaçak mı var?
Aa şu.
Emin misin? Yoksa arkadaşların olmasın? Oğlum orada bir tane Trabzon... He?
Yusuf Yusuf.
Bak mesela bu saatten sonra artık kuş uçurtulmaz değil mi? Sıcak çöktü çünkü.
Evet yapılıyor öyle.
Aynen. Sabah 7-8, akşam 7-8. Çok ideal saatler. Yaz havası için.
Aha geldi yavrum.
Hangisi o?
Aha bu. Oynuyor oynuyor ama çatıya gelince hiç.
Tamam işte demek ki daha yeni yeni teke düşüyor Abdullah. Havada patlamış, daha yeni yeni alçalmaya, teke düşürmeye başlıyor kuş. Bunu uçurtman lazım bu kuşu da. O kuş da güzel kuş ha.
Mavi mi?
Hı hı.
Ha o da güzel.
Şeyleri kanat yapısı, omuz yapısı falan çok güçlü bir kuşa benziyor. Bu uçan hangisi şimdi? Hangisi kaldı?
Bu uçan şey ballı. O da yavruyken bizdeydi o. Daha demin sırtta bir tane sabuni vardı.
Tamam gel artık buraya gel. Tamam gel. Var mı camiaya seslenmek istediğin bir şey kuşçulara? Abilerine, kardeşlerine, arkadaşlarına.
Birol abimizin kanalını takip edin, abone olun, bir de beğenmeyi unutmayın.
Eyvallah. Zor bir şey değil değil mi kardeşim? Beğenecekler altı üstü.
Yok, zor bir şey değil.
Hepimiz bir kardeşiz, hepimiz bir arkadaşız değil mi?
Evet abi.
Biz bir camiayız.
Evet.
Büyük bir camiayız. Çok teşekkür ederim Abdullah. Allah razı olsun kardeşim seni tanıdığım için.
Şey ya.
Pırlanta gibi, çakı gibi çocuksun, delikanlısın. Kardeşim iyi ki seni tanımışım. Allah razı olsun kümesin kapılarını açtığın için. Dediğim noktalara videoyu tekrardan seyredersen bu videoyu, dediğim noktalara biraz daha özen gösterirsen burada çok güzel kuşlar oynatırsın.
Tamam.
İleride yine geliriz. Teke düşürdüğün şöyle ortalığı yıkan böyle seferli bir kuş yaparsan ara beni. Gelirim kuş izleriz tekrardan, olur mu?
Olur abi, ben şey yaparsam ararım seni.
Tamam kardeşim.